Buyurun.
Türkan Hanım, yemek hazır.
Aç değilim ben, gelmeyeceğim. Sağ ol. Ah kirazcık. Güzel kiraz. O kadar üzgünüm ki yaşadıkların için. Annen...
Türkan, neyin tavrı bu? Niye sofraya gelmiyorsun?
Aç değilim, canım istemiyor.
Gel. Otur şuraya. Bak Türkan, bu bebek senin için çok büyük bir şans olabilir.
Anlamadım, ne demek istiyorsunuz?
Durumun ortada. Öyle basit bir şey de değil. Tamam, tedavi görüyorsun. Ama bir sonuç alıp alamayacağımızı bilmiyoruz. Bak doktorun da söyledi. Belki bir daha hiçbir zaman anne olamayacaksın. Karısıyla aile olamayan bir adam, baba olamayan bir erkek teselli dışarıda arar. Başkalarına gider. Yuvayı ayakta tutan çocuktur. Çocuksuz ailelerde karı koca arasındaki sevgi bağı zamanla azalır. Aşk biter, sadakat biter. Ben çok duydum çevremden. Nice yuvalar böyle yıkıldı.
Yanılıyorsunuz ama. Mesela benim halamın çocuğu olmuyor yıllardır. Ama eniştemle aralarında ne bir sevgi eksildi ne de evlilikleri bitti.
O dışarıdan görünen Türkan. İçi gerçekten böyle mi? Bilmiyoruz.
Yo, gayet mutlular. Ayrıca ben umudumu kesmiş değilim. Somer'le bir çocuğumuz olacak. Ben Somer'e bir çocuk vereceğim. İnanıyorum. Sizin gibi öyle kestirip atmıyorum.
Ben de umutlanmak istiyorum Türkan. Ama böyle halanı düşününce acaba ırsi bir durum olabilir mi senin rahatsızlığın diye de kafama takılıyor. Ya halana çektiysen?
Her neyse ya. Bak Türkan, bu velayet meselesi yüzünden rica ediyorum Somer'i üzme. O Kiraz için ne gerekiyorsa onu yapacak. Sen de kusurunu bil, edebinle otur. Bak anlaşmaya başladık bu son dönemde. Eski halimize dönmeyelim. Şu yüzüne gözüne de bir çeki düzen ver. İyice saldın kendine.
İnmiyor musun yemeğe?
İştahım yok benim.
Ne yaptın?
Geri çektin mi şikayetini?
Hayır, çekmedim. Sen bir yere mi gidiyorsun?
Babamla konuşmam gerek.
Bir sorun mu var?
Yok mu?
Bir dakika, bir dakika ya. Sen... Sen bizim yaşadığımız sıkıntıları gidip babana anlatmayacaksın değil mi?
Mine'nin parçaladığı ailemizi toparlamaya çalışıyorum. Pardon.
Türkan! Bak lütfen yapma, anla beni. Biz bu şikayeti geri çekmek zorundayız.
Benden anlayış falan bekleme Somer. Ben sana son sözümü söyledim. O kadın içeriden çıkmayacak. O şikayet geri çekilmeyecek. Benim bebeğimin katili her ne pahasına olursa olsun cezasını çekecek. O kadın sadece benim bebeğimin katili değil. Benim canımla da oynadı. Ben belki bir daha anne olamayabilirim. Farkında mısın?
Türkan bak, belki de aceleci davrandık. Hata yapıyoruz. Belki de Mine bu kadar büyük bir kötülük yapmamıştır.
Ne diyorsun sen ya?
Bak, elimizde bir kanıt yok. Doktor raporunda da bir şey çıkmadı. Annemi de biliyorsun bak, Mine'yi zor durumda bırakmak için o kutuyu o şekilde odasına bırakmış olabilir.
Somer, kendi kulaklarınızla duydunuz. Kendi itiraf etti.
Bak Türkan, Çok gittik üstüne, tamam mı? Fazla ileri gittik biz. O da zaten ifadesinde söylemiş. Kiraz'ı o evden bir şekilde kendimle birlikte çıkartabilmek için böyle bir yalana başvurdum. Kabullenmek zorunda kaldım demiş. Hayır, sonunda da cezaevine gideceğini düşünmemiş.
Ha sen de buna inandın yani, öyle mi?
Ben sadece bu ihtimali bir düşünelim diyorum.
Benim düşünecek hiçbir şeyim yok. O kadın benim doğmamış bebeğimin katili. Asla, asla o hapishaneden dışarı adımını atmayacak, çıkmayacak.
Rüçhan.
Ha, duymuyor musun? Nasıl bağırıyor çocuğuma?
Karışma. Karışma.
Sakın, sakın bana Mine'nin bir daha masum olduğunu söyleme. İma bile etme. Eğer şikayetini geri çekersen aramızdaki her şeyi öldürürsün Somer.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.